Arkadaşlar merhaba. Diğer bir anomalideyiz. Harita üzerinde haritanın en alt noktasında yer alıyor. Wessex'te daha iyice kıyıda Seven Sisters adında anomalimiz mevcut. Lokasyonu burada arkadaşlar. Çözümüne geçelim. Böyle zaten tam kıyıda bir yerde anomaliyi başlatalım. Hep yukarıya doğru çıktık. Bunu da aşağı doğru ineceğiz. Evet. Şöyle bir yukarıdan gösterebiliyor musam göstereyim. İlk zaten bura. Şöyle anomalimiz mevcut. Buradan aşağı salına salına gidiyoruz. Kayarak, sağ sol yaparak, kırmızılara çarpmadan inşallah başaracağız. Ve başardık. Buradan sağdan devam. Karşıya zıpla. Sonuna geldiğimizde zıplıyoruz. Buradan yukarı devam. Buradan sonra zaten tek bir yol var. Buradan yukarı. Aydınlanmış üniteden yukarı. Buna verdiğimiz ışığı bundan alacağız. Sağdan devam. İlk indiğimiz yerde sola gidemedik. Çünkü ışık yoktu. Onu da şuraya iniyoruz. Oradan buraya atlayamadık. Buradayken bakın bu şeyler hareket ediyor. Sağa sola görüyor musunuz? Tam bu ortadayken durduracağız. Yani bir sağa bir sola hareket ediyor. Ortaya bir de. Ortadayken ışığı vurduracağız onlara arkadaşlar. Yoksa üstüne zıplayamazsınız. Ulan ucunda durayım dedim. Bir kenara doğru gittiğinde kaymaya başlayın. Yakalanmadan geçmeniz lazım buradan. Şöyle zıplayalım bakalım. Hop, bu şekilde. Birkaç kere denemeniz gerekebilir. Oraya geçtikten sonra da soldan devam ediyoruz. Yukarıya doğru. Vallahi zaten gidebileceğiniz tek bir yol var.
Kamerayı yana alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de yapabilirsiniz. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa. Durmadım ki ya. Şöyle iyice yaklaşayım. Durdum mu zannetti acaba? Niye? Veya şey mi, kol mu çalışmadı? Hop, buradan da bu şekilde geçebilirsiniz. Burada bir engel var mıydı? Hayır, yok. Buradan kayıyoruz, duruyoruz. Burada arkadaşlar ilki en aşağı indiğinde zıplayabilirsiniz. İlk hücre, ilk kare, küp ne derseniz aşağı indiğinde zıplayın. Zıplayın ama böyle zıplamadınız mı olmuyor. Kaymaya başlıyorsunuz. Ben geç kaldım. Tam böyle aşağı indiğinde zıplamanız gerekiyor. Vaktini söyleyeceğim. Şimdi hepsi aşağı inmiş oluyor. Burada zıplamaya basmayın o ilkinde, ikincide basın.
My love, are you there?
Buraya geldik.
Speak and tell me you live.
Buradan yukarı devam.
I live.
Şurayı anladınız. O kırmızılardan kurtulurken zıplamaya basmayın, ölüyorsunuz.
Is this a dream? A mind without a body.
Oradan normal düşün.
And do you feel?
İkincide zıplamaya basıp buradan buraya zıplayın.
I feel myself. My sense of being. Nothing more, nothing less. No pain or joy or passage of time.
Burada
And yet you are with me, and I with you.
şu bakın aşağı yukarı hareket ediyor.
And together we will endure.
Tam şu ortadayken, hatta bir tık daha yukarıdayken durdurun. En üstteyken değil, en üstün bir altındayken durdurun. Hareket ediyor. En üstün bir altındayken durdurduğunuzda üstüne zıplayıp buradan sağa zıplayıp bu ışığa geleceğiz. Bu ışıkta buna vuruyor ya, bunu bıraktığımız an bu yukarıya çıkacak. Yukarıya çıktığında o ışığa denk gelecek, duracak. Bu sefer öteki aşağı hareket edecek. Anlatabildim mi? Şimdi bunu bıraktık. Bu yukarıya doğru gidiyor. Yukarıya çıktığında öteki ışığa denk geliyor. Bu diğerini serbest bırakıyor. Diğerini serbest bıraktığında da bir tık hatta aşağıda iniyor muydu? Yok, burada. Buraya indiğinde de biz onu tekrar ışıkla durduruyoruz. Bu şekilde yapılıyor. Buradan sonrası da zaten yukarı ve ileri. Hemen şurada bitiş.
Bu anomalinin de çözümü bu şekilde arkadaşlar.
And here, the fragment of an ancient memory.
Yardımcı olabildiysek ne mutlu. Diğer anomali kayıtlarımız kanalımızda mevcut. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.